Şibli Hazretleri büyüklerden biri zuhuratta gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok kişiler ziyaretine geldi. Kimseye o kadar iltifat etmedi. Şibli Hazretleri gelince ayağa kalktı. Onu yanına oturttu. Ona çok iltifat etti. O zuhuratı gören zat da sordu. Ya Resulallah, bu neden oldu? Bu zat bu mertebeyi nereden kazandı? Buyurdu ki her 5 vakit namazdan sonra beni metheden, benden bahseden ayet-i kerimeleri okuyor. Ben nasıl onu sevmem dedi. Halbuki o vefatından kaç sene sonra. Ama onun her namazdan sonra لَقَدْ جَاءَكُمْ Tevbe suresinin, Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin son iki ayeti. Yani 128-129'da bitiyor. Tevbe suresi 129 ayet. 128 129. Muazzam ayet-i kerimeler, birçok kere tefsirini yapmaya çalıştık. Men lezime kıraate lekad câekum, her kim bu ayet-i kerimeleri okumaya devam ederse, yani sabah akşam mutlaka okurum Allah'ın izniyle de, 5 vakitte okumaya gayret ediyorum. Efendi Hazretlerimin de 5 vakit okuduğuna şahidim. 5 vakit namazdan sonra Estaizu billah, bismillah, lekad câekum rasûlun min enfusikum diye işte sonuna kadar. Ve rabbul arşil azim. Kim bu ayet-i kerimeleri okumaya devam ederse lem yemut hedmen, göçük altında kalarak ölmez. Yani depreme karşı en büyük sigortadır. Ve la harkan, yanarak ölmez. Ve la darben bihadidetin, demir darbesiyle ölmez. Bu da kurşun atılsa dahi tesir etmeyecek veyahut da öldürmeyecek şekilde korunduğunu ifade eder. Ama siz tabii denemeye kalkmayın.